Merhaba, ben yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi gülmek yasak.
Şey yapmayacaksın ya. Sen şimdi hayır.
Babam az önce geçti arkamızdan. Hadi videoya başlayalım. Garip bir video. İzlemiştim. Tamam. Hadi başlayalım. Başlattım.
Ki olan var olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksun gebersin. Ben öyle alemde pohunu yap, tabağa koy, paylaş, yine kıskanırlar.
Tövbe tövbe.
Ama Altı üstü üç tane domates, beş tane biber now.
Tövbe tövbe.
Sen now.
Tamam. Buna bakmayın arkadaşlar. Bunda garip bir şey var. Tamam, bakmayın siz. Bunda ben önce
Beni şurada koy. Oraya koy.
Abi ne koyması?
Beni şurada azalt.
Çok komik. Evet, komik. <laughs> Adam Rus lan kardeşim.
Sür.
Adam Rus.
Beni düşür.
Ya
Devam.
Nimet misin sen?
Beni sil arabadan. Delete me from car. Heh, we're here.
Hadi.
Tükür beni. Koy beni şuraya. Buraya koy beni.
Bu sayımız arkadaşlar, ben öyle gülüyorum farklı.
Thank you very much. Seninki ne kadar?
Tövbe abi, benimki ne kadar, ne burada yazıyor?
Tövbe tövbe.
Ne kadar seninki? How much?
Abi biz öyle demiyoruz. Ne kadar tuttu? 100 dolar.
E benim
Olmazsan olmaz, büyümez çiçeklerim. Olmaz durur.
Evlenmek istiyorum arkadaşlar. Çirkin, yakışıklı, uzun, kısa, fakir, zengin fark etmez. Mal mülk olarak da altı tavuğum, bir tane horozum var arkadaşlar. Nasiplerimi bekliyorum.
Sen şöyle bir elleyen mi? Siki bir derler.
Demişler park yapılmaz yazıyor.
Bakayım. Oğlum park yapmışlar lan.
Ne kadar güzel görünüyorum bugün ya. Param var, yiyorum. Aç köpek. Senin de olsun, sen de ye.
Uy tövbe tövbe.
Sizin içtiğinizi biz kulağımıza damlatıyoruz. Kulağımıza. Bir de övünüyorsunuz biz içmeyi biliyoruz diye falan.
Tövbe tövbe. <laughs> Adamın videosunu çok gülerler lan. Adam ayıp oldu hemen.
Nere?
Nereye?
Bekle.
Evet.
Bir ısmarlıyorum gel.
<laughs> Adama yazık lan. Aa, ben de güldüm biraz.
Bizi görmek isteyenler camiye gelsin. Hayırlı cumalar.
<laughs> Ablam. Ama kaç yaşında adamsın? Kadınsın ya.
Nasıl oluyor bu? Nasıl alacağız bu parayı? Sen kaç para verdin? Ama çarpıyor.
Ya ben komedi video çekiyorum.
Bir şey oluyor. Aa,
Allah Allah ya. Tövbe tövbe.
Buna gel.
Abi. Video çekiyorum ben.
Aa, bu çarpılar ne oluyor çarpılar?
Anlamadım ki ben de.
Ha.
Kardeşim ben de bilsem anlatırım da neyse.
Atlayayım o zaman oynayalım.
Siz çalışmaya devam mı?
Gel, giyelim.
Ben de çalışıyorum.
Tövbe tövbe abi. Amcacım yani.
Bay bay.
Amcam bu nasıl şey ya?
Oğlum ya.
İşte arkadaşlar birazcık da güldüm diyebilirim.
Şu teker açıp 2 lira mı alsak acaba ya? Anıl ne yapıyorsun lan? Amına koyayım Anıl. Oğlum ne yapıyorsun sen? Vallahi bak çıldıracağım oğlum ya. Anıl bana
<laughs> Abi.
Ne yapıyorsun? Çok
Çok videolar işte adı üzerinde. Komedi diyor bak. Ne diyor? En komik video değerlendirme diyor. Ben lan tövbe tövbe ya. Ablacığım ya kaç yaşındasın? Bak bakmayın. Dur abla. Komedi ya.
Allah'ıma yardım etsene, ne teyzesi yarra.
Tövbe tövbe.
Din projemiz vardı. Bir soru sorabilir miyiz sana Denak? Şeytanı görsen ne yaparsın?
Dur ya arkadaşlar bu ne kadar garip şeyler ya. Siz bir kızsınız.
Şarap mı içeceksin dayı? Şarap içeceksin ha?
Şarapı
Tamam. Ne şarabı içiyorsun ama?
Biricik, ezel, hangisi denk gelmiş?
Ne kadar şaraplar?
Arkadaşlar.
120-130 lira.
120-130 lira. Tamam ben sana 200 lira vereceğim. Ama şarap alacaksın, tamam mı?
Namussuzum alacağım. Almayanın ta anasını belli.
Ya tövbe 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 tövbe.
Almayanın amına koyayım.
Ya ablam.
Al bu 200'ü.
Yok arkadaş. Ben şunu da açacağım.
Kahkaha tuzağına hoş geldiniz. Bu videoyu izlerken gülme. Eğer gülersen kahkaha tuzağına yakalanmış olursun.
Tamam. Tamam.
Bu videoda 3 tane zorluk seviyesi var.
Tamam.
Kolay, orta ve zor.
Tamam. Bana ne?
Kolay seviyeyle başlıyoruz.
Kolay seviyede ben ölürüm. <laughs> Arkadaş. Ay ay. Var ya çabuk. Tövbe tövbe. Abicim yazık ya. Ay Allah'ım. Var bilemiyorum yani videoda olduğumu. Tövbe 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 tövbe. <laughs> Lan ilk korktum ama sonra güldüm. <laughs> Oo. Tövbe amcacığım siz kaç... Oha. <laughs> Allah'ım ya. Var ya günün.
<laughs> Var ya çok komik yani videolar. Zor gülmeye çalışıyorum. Uy, adama yazık lan ne?
Bu seviyeyi gülmeden geçebildiysen videoyu beğen. Şimdi orta seviyeye geçiyoruz.
Beğenmiyorum lan. Ne yapacağım? Bu ne? <laughs> Komik lan. Tövbe tövbe. Ablacığım sizin yaptığınız <laughs> Bu pasta. Ada kadının <laughs> ablam var ya, geçmiş olsun ablam he. <laughs> Abim geçmiş olsun. Abi bu da eski TikTok gibi bir şey. TikTok mu bu? Ablam ablam Allah ablam ablam sizi ameliyata götürsünler ablam. Ha, ne gülüyorsunuz ya? Buna mı gülünüyor? Yazıklar olsun ya. Ablam boynu kırılmış.
Gülmemek kolay mı sandın?
Evet.
Bir de dikkat testine gir. Bir önceki videodaki kadının tişörtü ne renkti? Yorumlara yazmayı unutma.
Siyah. Siyah mıydı ya? Evet siyahtı. Uy. Köpecik mi lan? Allah. Tövbe tövbe. Oo köpüş.
Bu seviyeyi de gülmeden geçebildiysen abone ol.
Arkadaşlar.
Şimdi en zor seviyeye geçiyoruz.
Merhaba.
Tuna çıkmadan çişini yapalım.
Tövbe tövbe. Arkadaş bu ne ya? Yok Kore. Yok Kore.
Really? Are you sad? No.
Nanik diyor ya. Nasıl? Ablam, ablacığım bak. Kaç yaşın başınız var. Aşkınızdan oluyor. Var ya bir videonuzda dar dar güzel bir şey çeksiniz.
Ay lan. <laughs> Harbi gülmek yasak değildir ha. Abicim. Adam. <laughs> Harbi komik ha. Oo, Batman.
Gülmemek kolaydı.
Müslüman Batman. <laughs>
Ne kadar dikkatlisin cevapla bakalım. Bir önceki videodaki şempanzenin taktığı maske ne maskesiydi?
Batman.
Yorumlara yazmayı unutma.
Batman, Batman. Çünkü batmaz. Aa, dedemiz namaz kılıyor, sen ne yapıyorsun evladım? Ayıptır, yazıktır, günahtır. Bak ama çocuğun yaptığı dans güzel ha. Var ya, bir like gerekir ha. Bir like bu video için, o çocuk için like. <laughs> Lan dede ayıp ya. Dede orada namaz kılmaya çalışıyor. Sen öyle gülüyorsun. Sonra ya arkadaşlar bak böyle garip bir video var. Gülmek yasak.
Eğer buraya kadar gülmeden gelebildiysen tebrikler.
O konuşan kedilermiş.
Bu bonus bölümde seni çok daha komik, kahkahaya zorlayan videolar bekliyor.
En komik.
Hazırsan gerçek meydan okuma başlasın.
Hadi video çekiyorum. Gülmek yasak. Oo. <laughs> Anne video çekiyor. <laughs> Arkadaşlar dur. Var ya, lan dur dur, ne yaptım ben? Ne yaptım? Konuşan kedi açtım yanlışlıkla. Dur. <laughs> Arkadaşlar. Videolar. Beğendiyseniz açın. Komedi. Gülmek yasak videosu. Gülme tuzağına düşmeyin bence. Ben düştüm mesela. <laughs> Gördüm biraz yastık. <laughs> Bana çok komikti. Şöyle kadın geliyor. Rekor video geliyor galiba. Evet, rekor. Böyle böyle dans ediyor. Ha bak dur. Yok yok, yanlış yaptım. Dur, telefon koyuyorum arkadaşlar. Böyle köpeğin elini koymuş şöyle yapıyor. Lan garip bir dans işte, göremedim iyi. Annem geldi. İyi göremedim. Hadi videomuzu kapatıyorum. Tuncer'im Tuna hareketini yap Tuna. Tuna gitmeden önce hareketini yap. Video çektim az önce. Tuna gel. Ay baba bak. Tuna hareketini yap. Dur, hareketini yap.
Oğlum ne yapıyorsun?
Video çekiyoruz. Tamam hadi. Ay, az kalsın arkadaşlar. Babam çıplakmış. O yüzden videoyu kapatıyorum. Cheers, bye. Rekor video geldi.